Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hidayet. Bugün yirmi yedinci haftanın ilk kadro tahminini yapıyorum arkadaşlar. Eğer yaparsanız yüz puan civarında bir puan alacaksınız arkadaşlar. Hemen kadroya geçelim. Kadromu göstereyim arkadaşlar sizlere. Ee, toplam yetmiş dört buçuk kadro değerim var. üç milyon kaldı arkadaşlar. Hani üç milyonluk bir oyuncu bulamadım arkadaşlar. Bulsam bile yani oynayacak olan bir oyuncu değil arkadaşlar. O yüzden üç milyon kaldı. İsterseniz üç milyonu bir oyuncu bulursanız eğer kendi kadronuza alabilirsiniz arkadaşlar. Taktiğimiz üç dört üç taktiğiyle oynatıyoruz arkadaşlar. Kalede Ramazan var. Gerçekten arkadaşlar hani dört haftadır adam formda. Ondan dolayı arkadaşlar hem de maliyeti üç buçuk milyon, yani kadro değeri üç buçuk milyon arkadaşlar. Ondan dolayı aldım arkadaşlar. Bu oyuncu da arkadaşlar yani geçen haftada yirmi beşinci haftada yirmi dört ve yirmi üçüncü haftada bayağı iyi oynamış ve puanları görüyoruz. Bayağı yüksek arkadaşlar. Ondan dolayı aldım. Hem de dört buçuk milyon değeri var arkadaşlar. Düşük olduğu için hem de aldım arkadaşlar. Antalyaspor'dan bir oyuncu aldım. Arkadaşlar on iki puan falan çıkarmış. Bence bu maç berabere bitecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı bir oyuncu aldım. Asist falan yapabilir belki. Hem de ondan dolayı da aldım arkadaşlar. Ayrıca maliyetinden dolayı aldım oyuncuyu. Gerson Rodrigues var arkadaşlar. Bu oyuncu da gerçekten çok ama çok iyi. Hani gol ve asist yapabilir. Hem de bu maçta arkadaşlar Ankaragücü yenecek. Yeneceği için de oyuncuyu koydum. Aynı şekilde arkadaşlar Ankaragücü yenecek. Belki adam gol ve asist yapabilir. Ondan dolayı aldık oyuncuyu. Edin Visca arkadaşlar son iki maçında asist yapmış. Bu maçta gol ve asist yapabilir. Gerçekten çok ama çok iyi oynuyor. Asist olsun, gol olsun arkadaşlar. İyi bir oyuncu. Ondan dolayı aldım. Transfer değeri biraz yüksek ama değer arkadaşlar. Arkadaşlar Olcay'ı aldım ben. Olcay'ın yerine farklı bir oyuncu alalım. Arkadaşlar bakıyorum. Olcay'ın yerine kim alabiliriz? Trabzonspor bu hafta Göztepe ile yapacak. Aslında Sosa'yı alabiliriz. Arkadaşlar. Galatasaray bu hafta kimle oynayacak hem bakalım. Çaykur Rize. Ee, Galatasaray'dan arkadaşlar Onyekuru'yu alabiliriz arkadaşlar.
Belhanda veya Onyekuru'yu ikisinden birisini alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Onyekuru'yu tercih ediyorum arkadaşlar ve Onyekuru'yu aldım. Kalan bütçede bir buçuk milyar, bir buçuk milyar arkadaşlar. Onyekuru'yu aldım. Sizler de Onyekuru'yu alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ihtimalle yener. Onyekuru zaten oynar. Gol veya asist yapabilir. Gerçekten çok hızlı oyuncu. Çok akıllı oyuncu. Çok güzel bir oyuncu arkadaşlar. Yani izlediğim kadarıyla iyi oynuyor. İsterseniz sizler de Onyekuru'yu alabilirsiniz. Forvetlerimiz geldiğimiz zaman arkadaşlar. Adam arkadaşlar son maçında iki gol attı. yirmi beşinci haftada bir gol bir asist yaptı. Bu haftada kazanacaklarını düşünüyorum. O yüzden bu oyuncuyu aldık. Dembaba'yı aldık. Demba Ba gerçekten son üç maçında üç gol attı. Ve üç asisti var arkadaşlar Dembaba'nın. O yüzden Dembaba'yı aldık. Hem de Dembaba'ya da arkadaşlar kaptan yapabilirsiniz. Sorloth arkadaşlar. Bence bu hafta gol atacak veya asist yapacak. iki haftadır gol ve asist gelmiyor oyuncudan. Bence bu hafta arkadaşlar gol veya asist yapacağını düşünüyorum ve Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Zor da olsa bu maçı Trabzon kazanacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yedek defans aldım. Ne olur ne olmaz diye. Ondan dolayı dört milyonluk bir Konya'dan bir defans oyuncusu aldım. Rodallega'yı aldım arkadaşlar. Herhangi bir forvet bir sıkıntı olursa eğer arkadaşlar Rodallega onun yerine girer yani arkadaşlar. Öyle bir kadro hazırladım arkadaşlar. Hem de kaydedelim. Eğer sizler de yapıp ortalama yüz puan alabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili bir video daha gelecek. Bugün yani gün içinde bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Böyle sosyallik yirmi yedinci haftanın kadro tahmini ile ilgili video gelecek. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz eğer kanala abone olabilirsiniz. Video beğendiyseniz eğer like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.